Unitacıların yüzünden oldu bu. Onlar sürüklediler ölüme Oruç'u.
Ağzını hayra aç Despina. Keskin sirke kübüne zarardır. Az sakin olasın.
Nasıl sakin olayım ağam? Tuzağa sürüklediler Oruç'u bilerek. Ben hangi çıyanların parmağı olduğunu bilirim. İzabel!
Ne oluyor Despina? Ne bu böyle baskın yapar gibi?
Oruç nerede? Ne yaptınız Oruç'a?
Biz de senin gibi merak ediyoruz. Gittiler bulmaya. Bana niye soruyorsun?
Unita'nın yüzünden oldu bunlar. Ve Isabel, senin de bu işte parmağın var. Siz yolladınız Oruç'u ölüme.
Yeter artık Despina. Bu hezeyanını kaygına bağlayıp sineye çekiyorum ama daha fazla öteye gitme.
Despina, Despina sakin ol. Bak onların da sonradan haberi olmuş.
Yalan söylüyor ağam. Oruç'u bile bile ölüme yolladılar.
Delirdin mi sen Despina? Ben neden böyle bir şey yapayım?
Oruç'u elimden alamayacağını anlayınca ölüme yolladın değil mi?
Sen zehirlisin Despina. Etrafına da zehir saçıyorsun. Orucu senin elinden almak gibi bir amacım asla olmadı. Ama eğer öyle bir amacım olsaydı sırf bunu senin zehrinden kurtarmak için yapardım.